Amına koyayım bir lazer bile yok ya. Bu nedir ya?
I got supplies.
Bayıldı mı o? Var, biri daha var. Ya şakla. Öbür ipnenin leşi nerede? Var. Aa buradaymış amına koyayım. Daha lazer yeni buldum ya. Tam şurada karşımızda ya.
Marked a location.
<clears throat> O iyi pustu evet. Ama bir tane de sağda var herhalde. Şey mi yapsak? Değil mi? Güme gitti. Bu ipne de burada yukarıdaki. Bu bayıldı ama buradan ses gelmiyor. Bak bu bombayı atan bu ipneymiş, taktik bombalarını. Bunda 8x var. Amına taktiğin bombasını sikeceğim. Kar 98 gidelim. Kar 98'i kim aldı? Al Osman. Al. M4 yukarıda mı?
Charge!
Hayır. Bilmiyorum.
No.
Sen mi aldın?
Okay.
Ver. Bana ver. Oğlum 8x attım oraya. Niye almadın? Ha varmış lan. Araç çok hak etti ya.
Şu karşıdaki şeyden alalım ya.
Marked a location.
Şurada garaj var ya. Aa, şeyin oradan Prison tarafından fişek attılar. Yok aynı ya, aynı. Değiştirmedim. Vallahi <laughs> vallahi iyi gitti. Aa, motor var bunda.
Marked a location.
Ah siktir. Drop ya evlerde ya shelter'da. Aa bak nerede?
Marked a location.
Oradan oynar mıyız? Direkt dalayım mı?
Marked a location. Watch out!
Ah adam var. Adam var çatıda. Yok yok aşağıda. Bomba attı. Bomba attı. Patladı mı?
Dürbün yok ki. Ulan bu salak tek başına mı attı o? Karşı tarafta. Osman karşıya bak bakayım. Oha Osman'a bak, AVM almış. Ulan Osman var ya. Ulan Osman. Fişeği bu atmış.
Marked a vehicle. Help!
Oha. Abo nereden vurdu lan beni?
Boğaz'da iki kişi gördüydüm ben ama.
Dur dur geliyorum geliyorum. Yok yok vuramaz vuramaz. Osman konuştur lan şu AVM'yi. Domalttırdın beni. Kask da birdi zaten, o da gitti. Tam oldu. Ha şöyle. Öteki de bayıldı. Tamam.
Okay.
Kil geldi ya. Geldi geldi gel bakalım onlara. Gel gel Tahir. Onlar bitti. Ben bir kişi aldım buradan ya. Osman şey yaptı. Hiç sevmiyorum amına koyayım. Birinin şeyini aldım ama ben. Hızlı uzunu aldım. Bunda da yok. Ne var lan? Ha Groza'yı vereceğim. Ver. Helal. Susturucu at dedim ben buraya. Dur. Bakayım nerede? Burada. Heh.
Gel Osman. Hadi gel, başımıza bir iş gelmeden gel.
Okay.
<laughs> O Osman böyle ya. Osman acayip loot yapıyor. Sen bin bin hadi bin. Hemen bir onu bırakıyor, bir onu alıyor, bir onu alıyor, onu bırakıyor. Yasnaya gidiyorum ya.
Marked a location.
Ne var ki orada?
Marked a location.
Drop'a doğru gidiyorum. Drop'a gelen olur. Ananı.
Crouch down.
Senin tablet de aynı değil mi Tahir? Senin daha bir sene daha gider o ya.
Marked a location.
Oo Tahir MG var. MG al. Bende Groza var. He? O zaman ben alayım MG'yi ya. Sen Groza'yı al. Groza da var. Ya Osman ne yapacaksın sen o Groza'yı Allah aşkına? Sprey silahı alsana. Sen Groza ile sprey atamazsın ki. Sanki ses aldım ben burada.
Watch out!
Aşağı mı atladı bu düştü?
Help!
Hop. Aa burada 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 burada. Neye bak ağaca.
Ne yapmış biliyor musun? Ağaca dikilmiş, ağaca.
Awesome.
Bak şu ağaca girmiş, ağaca dikilmiş. Senin amına koyayım. Ağaca dikilmiş yavşak ya. Böyle ipnelere ölünce acayip tilt oluyorum ya. Osman luta mı gittin yine lan? Lan Groza'm var, AVM'm var. AVM'm var, Groza'm var. Adamda UMP var. Ne işin var onun yanında? Yok görünmüyor bende ama. Vallahi Osman var ya.
Watch out!
AVM var, Groza var. Daha bunun üstü silahı yok lan, silah yok. 8 vardı orada ya. Niye almadın? Şeyde vardı ya, vurduğun adamda vardı 8 ya.
Watch out!
Heh. Gördün mü? Osman AVM nasıl kullanılır? AMR. Baygını çek. Baygını çek bari. Öldü mü? Sanki bayıldı gibi geldi. Hayır ya, bayıldı o. Heh, Osman vurdu şimdi. Aa, drop düşüyor önünüze.
Watch out!
Tepenizde drop var. Yani. Yok be, ne yapacağım drop'u? Ben bunları öğretemedim.
There are enemies nearby. Marked a location.
Son alanda drop'a gidiyor.
Son alan, son alanda hayatta drop'a
Ya geçen gün biz öyle öldük.
gidilmez abi.
Bir altınızda herhalde.
Nerede bu? Kurda mı? Aa. Ha. Arabayı çalıştırdı. Atladı ipne. Aferin lan Osman. Böyle ol. <clears throat> Evet. Şeyin orada herhalde o. Mantarın orada mı? Birini vurdu bak. Evet. Ya bu AMR adam düşürmüyor.
Marked a location.
Osman'dan bakayım nereye bakayım. Osman vur lan. Ha? Can bas. Can bas. Can bas Osman. Ha ötekini de vurdu, bayılttı.
Of. Kaldırması vardır.
Kit basıyor. Fırla. Oo bir daha düşecek. Bin bin bin. Arabayı patlatacak.
No.
Arabayı patlatacak. Arabayı patlatacak. Biri sağınızda geliyor. Biri sağınızda. Osman sağında. Arkanda.
Help! Watch out!
Ah be Osman. Ah be Osman. Onu nasıl duymuyorsun sen ya? Çabuk git bas arabaya. Bir de MG'yi almış benden ya. Oğlum bu silahları senin şey yapman lazım. Bin lan.
Marked a location. Marked a location.
En güzel Tepelerinden geçeyim. Aa, arkamızda adam var.
Arkamızda adam var. Arkamızda
Öldü. 20 saniyeniz var. Osman nereye gidiyorsun? Arabayla git. Yolda avlarlar seni.
Watch out!
Aşağınız dümdüz.
Help!
Oba. Allah kahretsin, gördün mü?
Hadi be.
Osman arabayla. Evet. Osman arabayla atla aşağı. Çabuk yetiş. Çabuk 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 çabuk. Uç aşağı. Uç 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 uç. Tamam. Güzel dur. İn aşağı in. İn. Alandasınız. Evet. Şeye sekti ama yokuşta sekti. Evet. Vallahi bilmiyorum 4 kişi mi ama kayanın arkasına geçsen kurtarır gibi ama.
Önde onlar dört kişi değil abi. Sis, bak sis var, molotof atılmış.
Evet.
140, 140 yönü.
Aşağıdalar. Burası iyi ama bak alandasınız. Evet. Bak şurada şeyde herhalde, kayada mı? Ya bak orada, gördün mü orada? Gitmez, gider mi? Aa vurdu. Tamam yandı. Yanmış olman lazım.
Oo, iki kişiler.
Hayır kaçtı kaçtı. Aşağıdaki sağdakinde.
Tamam, bitir bitir bitir. Osman sağına gidiyor Osman.
Tam arkadaki ağacın dibinde bak yerde yatıyor. Biri de kayada herhalde. Amına kodum yılanlarına bak.
Bir tane daha var yılan. O da mı kaya arkası amına koyayım? Kaldırması var.
O gazda da.
Osman geri gel.
Vallahi bile.
Osman. Bomba varsa bomba.
Awesome. We're the best.
Vallahi helal.
Osman Show.
Vallahi ben dedim yarraydık. <laughs> Osman şey.